Global marka yolculuğu diyeceğiz. Çok değerli bir isim geliyor. Aslında o markayı söyleyince benim adıma Biskolata geliyor. <laughs> Yanlış da olabilirim ama Biskolata ve Biskolata erkekleri geliyor. Şölen CEO'su Sayın Erdoğan Çoban geliyor alkışlarınızla.
Hangimizin aklına gelmiyor?
Yanlış söylemedim değil mi Sayın Çoban?
<laughs> Hoş geldiniz.
Yani böyle bir şey var değil mi? Bir algı var.
Öyle mi duruyorum?
Siz tabii ki, tabii ki.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Şöyle alayım sizi. Akıllarda kalmışsınız. Bunu konuşacağız zaten birazdan. Markalaşmada nasıl bu başarıyı yakaladınız? Herkes Biskolata erkeklerinden bahsediyor diye konuşacağız şimdi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi hoş geldiniz Erdoğan Bey. Bu oturumda aslında Şölen'in global marka yolculuğunu konuşacağız. Şimdi 40. yıla doğru ilerliyorsunuz. 36 yılı değil mi tamamladınız?
35 yılı bitirdik, evet.
Bitirdiniz 30'dan.
Sesim geliyor mu? Geliyor, evet, tamam.
36. yıldasınız ve şu anda 100'den fazla ülkeye ihracat yapan gerçekten çok önemli bir firma oldunuz hep Türkiye için. Peki bugün oyunu değiştirmek diyoruz. Ben şununla başlamak istiyorum. Neden oyunu değiştirenlerdensiniz? Biraz da verilerle bugün geldiğiniz yeri belki yolculuğunuzu kısaca bizimle bir paylaşırsınız.
Tabii, çok teşekkür ediyorum. Ben öncelikle biraz Şölen'le başlamak istiyorum. Şölen'i anlatmak istiyorum. Şölen kim? Aslında Şölen çok büyük bir hayalle kurulmuş bir şirket. Gaziantep'ten çıkan bir şirket. Aslında bugün sadece burada değil, her yerde, gittiğim her platformlarda, özellikle genç arkadaşlarımla en üzerinde durduğum şey hayal etmek, hayal kurmak. Çünkü bazen imkansız görülen şeyler hayal kurarak gerçek olabiliyor. Şölen de gerçekten bu globalleşme yolunda bu hayallerin tam ortasında olan bir şirket. Bizim iki tane fabrikamız var. Birisi Gaziantep'te, birisi İstanbul'da olmak üzere. Yaklaşık 120 bin ton üretim yapıyoruz Türkiye ve Türkiye dışı ülkelere. 120 bin ton ne demek? Yani bir ürün 50-60 gram düşünürsek yaklaşık 2 milyar adet ürün üretiyoruz yılda. Dünya nüfusunda 8 milyar olduğunu düşünürsek aslında ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. 120 ülkede operasyonumuz var, 5 kıtadayız ve 200 çeşit ürünü 1000 SKU ile yönetiyoruz. Yani çünkü şöyle bir zorluğu var bu işin bizim modelde. Biz Türkiye'den dünyaya açılan bir şirketiz. Yani inşallah ileride olacak. Ama şu anda birçok şirket işte farklı bölgelerde farklı fabrikaları olabiliyor. Tek lokasyondan yönetince şöyle bir zorluğu oluyor bu işin. Her ülkenin ihtiyacı, regülasyonu, istediği ürün gramajı değişebiliyor ve bunları tek bir fabrikadan yönetmek daha kompleks hale gelebiliyor. Bu operasyonu yaklaşık 3000 kişiyle yönetiyoruz Türkiye'de.
Biz benchmarklara bakacak olursak dünyada yaklaşık 6-7 bin arası değişiyor bu. Yani biz daha az kişiyle yapıyoruz bu işi. Nasıl yapıyoruz? Çünkü son 10 yılda inanılmaz teknolojiye yatırım yaptık altyapı anlamında. Son 10 yılda 500 milyon euroya yakın yatırım yaptık iki fabrikamıza. Hem gıda güvenliği hem kalite hem de kapasite arttırma anlamında. Bunun tabii en büyük getirisi şu, en büyük paradan ziyade 7/24 bir ürünü gece siz fabrikada olmasanız bile 24 saat boyunca aynı kalitede dünyanın farklı coğrafyalarına o regülasyonlara ulaştırmanız. Aslında en büyük çıktısı bu. Bu da tabii sonuçta katma değer getiriyor. Bugün Türkiye'de satılan çikolatanın, ya çikolata şekerleme ürünleri diyeyim, kilogram fiyatı 2,5 dolar. Bizim yaklaşık kilogram satış fiyatımız 5,5 dolar. Türkiye'nin yaklaşık toplam bakarsak da 1 dolara yakın bir ihracatı var. Neredeyse kendi sektörümüzün 2 katı, Türkiye'nin 5-5,5 katı bir ihracatımız var. Bu tabii bu katma değerin hepsi şeye bağlanıyor. İnovasyona, sahip olduğunuz üretim tesisinin gücüne ve markalaşmaya dayanıyor. Kısa bir şey daha söyleyip şölen tarafını bitireceğim. Türkiye'nin gıda ihracatı yapan birinci sıradaki şirketiyiz. Bu gıdanın içine tabii bir sürü kategori giriyor. Kendi kategorimizde de açık ara birinciyiz yıllardır. Çünkü bizim setup'ımız biraz daha farklı. Lokal oyuncularla rekabet ediyoruz burada. İki tane büyük oyuncu var. Pazarda üçüncüyüz. Ama bizim setup'ımız daha çok global tarafta büyüme yönüne. Çünkü dünya çok büyük ve bizim kategorimiz çok büyük her dünyada. O yüzden biz başlangıçta oyunu bu şekilde kurmuştuk ve böyle devam ettik. O yüzden Türkiye'de ihracatta birinci sıradayız. Türkiye'de de rekabette üçüncü sıradayız diyebilirim.
Şimdi tamamlamıştınız değil mi?
Şöyle kısaca anlatmak istedim.
<laughs> Şimdi o fabrikalardan biraz sonra biraz daha detaylı bahsedeceğiz ama ben önce biraz bu markalaşmaya gitmek istiyorum. Biz az evvel şaka yapıyorduk ama siz gerçekten orada değişik farklı bir strateji izlediniz. Farklı bir markalaşma yoluna gittiniz ve bir fark yarattınız bence. Ve bu da tabii markalaşma şimdi bugün tüketiciye şirketin değerlerini, mesajını iletmede çok önemli olduğu için oyunu değiştirmede çok önemli bir parça bence. O yüzden biraz oraya gidelim. Siz markalaşmayla gerçekten oyunun kurallarını sizce değiştirdiniz mi ve nasıl değiştirdiğinize inanıyorsunuz?
Ben gerçekten oyunu tekrar yazmanın sadece cesaretle olacağına inanmıyorum. Bence burada daha kritik mesajlar var, daha kritik içerikler var. Bence birinci içerik zor olanı seçmek kritik. Hep de kendime ağaç kakan kuşunu örnek ve alırım. Yani bir noktaya 1000 kere vurup orayı elde etmek hakikaten zor bir iş. O yüzden zoru seçip o sabrı göstermek kritik diye düşünüyorum. O sabrı gösteriyorken çok çalışmak kritik ve değişimleri gerçekten kabul edebilmek ekipçe. Sadece tek başınıza da olmuyor bu işler. Ve aslında tutkuyla çalışmak. Yani bu 4 tane kritik şeyi yaptığınız zaman cesaretle birleşince bir yere gelebiliyorsunuz.
Biz neye karar verdik aslında? Son 20 yıl diyelim, hani şirketin kuruluşu 35 yıl ama son 20 yıldır üzerinde durduğumuz temel mesajlar var. Onların üzerine hep fazlası üzerine ekleyerek gittik. Birincisi, zor olanı seçtik dedim ya. Şimdi zor olanı seçmek hakikaten zor. Çünkü kolay bir pazar varken, kolay para kazanmak varken bunu herkes yapabiliyor. Türkiye'de aslında rekabete bakarsak, ben ucuzlayarak söylüyorum tabii. Genelde yani ucuzu üret, ucuzu sat, pazarı olabildiğince elde etmeye çalış ama bunun tabii bir sonu yok. Yani bu bir yerde bitiyor, bu model bitiyor. Biz tüketicinin kalbine nasıl gideriz diye zor olarak, hani nasıl tüketicinin kalbini kazanırım? Benim aslında yapmak istediğim, şirketin yapmak istediği en temeldeki şey bu. Ben Biscolata'yla kadının kalbini nasıl kazanabilirim? Ozmo'yla çocuğa oyun arkadaşım derken tercihte bulunan annesine nasıl bir mesajla gidebilirim, onun kalbini kazanabilirim, güvenini kazanabilirim? Aslında hep bunu kurgulayarak biz bu sürece başlattık ve bugün dünyanın birçok bölgesinde işte Biscolata, Ozmo, Lupo, Natimex'i görüyorsunuz. Son Türkiye'de yatırıma başladık. Bu böyle gelişti. Şimdi ikinci büyük karar verdiğimiz şey şuydu. Hani markalaşacağız ama bu markaları üretecek öyle tesislerimizin olması lazım ki. Bu bir ihtiyaç. Yani bu bir mas yapılması gereken bir şey. Ve dünyanın benchmark alabileceği sektörümüzdeki en iyi tesisi kurduk Türkiye'de. Bunu gururla söylüyorum. Bu yılda bir tane ödül kazandık bir ay önce. Yaklaşık Avrupa ödülü bu. Avrupa'nın en inovatif ve kaliteli şekerleme ve çikolata üreten şirketi seçildik bu yıl. Ödülümüzü Eylül ayında teslim edecekler. Bu da gerçekten ülkem adına gurur verici bir şey. İnanılmaz bir altyapı kurduk. Markalaşma yoluna gittik. Tabii bunları yapıyorken bir de tüketiciye o markete girdiğiniz zaman, rafa baktığınız zaman 3 saniyeniz, 5 saniyeniz var. Orada bir tavlamanız lazım tüketiciyi. Onu nasıl yapabilirsiniz? Ya işte markalarla çok göstermeniz lazım, farklı marka stratejilere gitmeniz lazım ya da ürününüzün inovatif olması lazım. Bizim ürünlerimiz genelde gerçekten pazarda rekabete girmeyen, kendi alanında rekabet edip kendi alanında birinci olmaya çalışan ürünler. İşte siz markete girdiğiniz zaman bir Biscolata Mood Cup gördüğünüz zaman onun paketlemesi, rengi, içindeki ürünün formatı sizi 5 saniyede, 3 saniyede o karar verme anında etkileyebiliyor ve orada tercihte bulunabiliyorsunuz. Bunun için de tabii çok büyük Ar-Ge yatırımlarına, inovasyon yatırımlarına ihtiyacınız var. Şu anda Türkiye'de en çok patent faydalı modele sahip 7. şirketiz. Bunun içinde teknoloji şirketleri de var. İşte Aselsan'da var, Havelsan'da bir sürü şirket sayabilirim. Gıdada birinciyiz. Buraya ciddi yatırım yapıyoruz. Bunun tabii faydası şu, ürünleriniz daha az kopyalanabiliyor. Daha az kopyalanınca daha unique olabiliyorsunuz. Daha unique olunca pazarda ayrışabiliyorsunuz. Tabii bunları yaptınız. Bu bir global bakış açısı ama en önemli şey bence şu.
Yani lokali de anlamak gerekiyor. Şimdi Türkiye'den bakıp işte bu Belçika'daki adamı Türkiye'deki kafayla yönetmek mümkün değil. Veya Kolombiya'daki satış teşkilatını, satış kanallarını yönetmek mümkün değil. Lokal olmanız gerekiyor. Çünkü örnek vereyim, mesela Amerika'da hepimiz biliyoruz burada birçoğumuz. Whole Foods diye bir market zinciri var. Bu en organik satmaya çalışıyor. İşte Walmart en ucuzunu satmaya çalışıyor. Costco en yenisini satmaya çalışıyor. Bunların hepsinin müşterisi farklı. Siz hepsine gidip ya, şey tabirle aynı ürünü hepsine teklif edemezsiniz. Hepsini de aynı anda satamazsınız. O yüzden pazarı çok iyi bilmeniz lazım. Ekonomilerini çok iyi bilmeniz lazım. Bir ülkede gerçekten gelir seviyesi düşükse oraya çok üst segment bir ürün yapmanız çalışmaz. Yani orayı anlayacak bir ürün yapmanız lazım. Yani aslında glokalleşmek lazım. Global ve lokali aynı anda yaşamak lazım. O zaman bence başarı geliyor diye düşünüyorum.
Evet, bir de
Biraz fazla karıştırdım belki şeyleri ama.
Hayır, hayır, çok güzel özetlediniz. Bir de bugün tabii farklılaşmanın ana yakıtı teknoloji diyebiliriz. İleri teknolojiye dayalı üretim tesisleri de tabii verimliliği artırıyor, kaliteyi artırıyor. Siz de bu anlamda Gaziantep'teki tesisler özellikle dünya standartlarında şu an iyi bir başarı yakaladınız. Biraz bu teknoloji ve tesisten bahsedebilir misiniz?
Buraya girmeden önce hani bu çok güzel bir soru sordun. Teşekkür ediyorum ama hani buna niçin ihtiyaç var? Yani biz teknoloji yaptık da tüketiciye bunun faydası ne? Bence en kritik soru bu. Yani en büyük özelliği şu. Bugün Kolombiya'da da, Türkiye'de de, Belçika'da da, Japonya'da da şölen ürününü alan bir tüketicinin şundan emin olabiliyoruz şirket olarak. Ben o ülkenin regülasyonuna göre, standardına göre standart kalitede bir ürünü her zaman tüketicisinde buluşturabiliyorum. Bunun için de çok büyük bir teknolojik altyapıya sahip olmanız lazım. Çünkü hani hayal ettiğiniz zaman sadece bir çikolata kazandan akıyor, bir kalıba doluyor değil. Çünkü şöyle düşünün, 100 tane ülkeye gidiyorsunuz, 1000 SKU, 10.000 tane girdi var. Bunları bir akıllı sistem olmadan yönetmeniz mümkün değil. Olmasa ne olur size şöyle söyleyeyim. Kolombiya'daki müşterinize atıyorum Suudi Arabistan'ın paketi gidebilir mesela, karışabilir. Böyle bu sistemler onun için ihtiyacınız var. Veya regülasyonda hata yapabilirsiniz. Bunun bence en büyük getirdiği fayda bu. Şu anda ham maddeden tıra kadar diyeyim, bütün sistem, akıllı sistemler, şu anda son yıllarında popüler konusu AI ama biz buraya yaklaşık 4 yıldır yatırım yapıyoruz. Özellikle otomasyon depolarımızda tamamen AI altyapısı var. Türkiye'de örnek tesislerden bir tanesi. Aslında en temel şey bu. Tüketiciye o doğru malı doğru zamanda buluşturmak için bu altyapı yatırımlarına şey yaptık. Bayağı önem verdik diyeyim. Endüstri 4.0 zaten hani şu anda geride bile kaldı şu AI ile beraber. Yıllardır yatırım yaptığımız konular.
5.0 artık.
Evet, aynen öyle oldu.
Devam edeyim mi? Ekleyecek misiniz?
Yok.
<laughs> Peki son olarak ben şunu soracağım. Çok fazla inovasyondan, teknolojiden, yaptığınız güzel işlerden bahsettik. Bu kadar lider olunca tabii rakam söylemeden olmaz. Bunlar sonuçlara nasıl yansıdı? Son olarak size bunu sorayım.
Ben hiç şirkette hiç rakam konuşmayı sevmiyorum. Şöyle şundan dolayı.
Biz de çok seviyoruz rakamları.
Hani rakam çıktısı oluyor işin de asıl işin detayı ne?
Tabii.
Detayına girip onu yapmak, becermek bence kıymetli.
Yarattığınız etki.
Bizim yaptığımız iş de biraz çokluk paradoksu. Hani şimdi şöyle düşünün, markete giriyorsunuz, bizim rafları düşünün, atıştırmalık reyonu. Sollu sağlı işte belki 10 tane marka, 100 tane SKU, 1000 tane ürün var. Hani bunu nasıl seçeceksiniz? Yani şey örneği verebilirim burada. Platform, yani film seçeceksiniz. Hangisini seçeceğiniz belki saatler alıyor. Bazı akşamlar sadece fragmanları izleyip kapatabiliyorsunuz. Biraz o çokluk paradoksunun getirdiği zorluk var. O zorluğu yenmek için de ekibimle beraber çok güzel işler yapıyoruz. İşte markalaşma, kalite inovasyon, sürdürülebilirlik tabii bunun bir parçası, son zamanlarda gittikçe önem arz ediyor. Ama şöyle söyleyeyim, her sene double digit büyüyoruz. 600 milyon dolara yakın bir ciromuz var. Ciromuzun da yaklaşık %60'ı yurt dışından geliyor. Ve hedefimiz de 3 yıl içinde 1 milyar dolar ciroya ulaşmak. Onun için de bir yeni yatırım yaptık. Özellikle Türkiye'nin bu konjonktüründe, hani faiz ortamının böyle olduğu bir yerde 100 milyon euroluk bir yatırıma başladık. Bitirmek üzereyiz. Onu da Mayıs ayında devreye alacağız.
Çok da güzel rakamlar verdiniz bize. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz kıymetli mesajlar için.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.